Kanalıma ve videoma hoş geldiniz canlarım ciğerlerim. Bugün sizlerle beraber belediye binası 12 köyümüzde yeti süper okçu saldırıları yapacağız arkadaşlar. Gerçekten de çok güçlü. Zaten ben kara ordularında tam bir üstadım arkadaşlar. Sizler de biliyorsunuz. Yani eski takipçilerim bilir efendim. Hemen şöyle ordu kombinasyonumu sizlere göstereyim canlarım benim. Bu şekilde bir kombine yaptım ama bir saniye klan kalemizde bir dolduralım. Ondan sonra unutuyorum efendim. O şekilde savaşa başlıyorum. Genelde üçlüyorum ama olsun, biz garantiye alalım kendimizi. Görmüş olduğunuz üzere 9 tane süper okçu, 8 tane de yeti aldım arkadaşlar. Ben sabırsızlanıyorum. Bir an önce saldırıma geçmek istiyorum ama gördüğüm kadarıyla yetim düşük seviye. Evet, hemen gidip yeti için güçlendirme iksiri alacağım arkadaşlar. 150 başkent altında kıyıyorum buradan efendim. Hemen geliyorum buradan ordu güçlendirmesini basıyorum ve rakip arayışına giriyorum. Fazla uzatmaya gerek yok. Sizler de umarım like'ınızı atmışsınızdır arkadaşlar. Sizden gelen her türlü destek benim için önemli canlarım. Şimdi buraya saldırmak isterdim ama bir tane inşaatçı tekli cehennem kulesi onarıyor arkadaşlar. O yüzden asla saldıramam. Kimseyi kandırmaya gerek yok. Siz bu orduları alıp lig savaşlarında, klan savaşlarında kullanıyorsunuz. Ya da eğlenmek için izliyorsunuz. Öyle değil mi? O yüzden bunu hakkını vere vere yapmamız gerekiyor kardeşim. Şöyle bakıyorum, bu arada 4 tane deprem alıyordum bu orduya normalde. Onda da üçlük atıyoruz arkadaşlar ama emin olun bu şekilde daha da kolay üçlük atıyorsunuz. O yüzden kesinlikle 2 tane iskelet büyüsüne ben tav oldum. Bu arada saldıracağımız köy bura olabilir bence. Ne dersiniz? Cehennem kuleleri falan basmış adam. Gayet iyi. Buraya saldırabiliriz. Aynen öyle. Şimdi canlarım, nereden girsem diye bakıyorum. Nereden girsem diye bakıyorum. Üstten girmek bence mantıklı. Neden diyeceksiniz? Tomrukla arkadaşlar buradaki belediyeye hasar vereceğim. Efendime söyleyeyim, buradaki belediye binasına hasar vereceğim. O yüzden bayağı bir kar elde etmiş olacağız. Cehennemlerde tekli de bu arada çoklu olması dezavantaj, bilginiz olsun. Çünkü yetim itleri çok kısa sürede alt edebiliyorlar arkadaşlar. Bu da ufak bir anekdot. Bu arada tomruğumu hemen gönderdim. Hemen hızlı bir şekilde diğer yetilerimi gönderiyorum canlarım benim. Ardından ise hemen süper okçularımı gönderdim. Herolarımı ufaktan ufaktan bırakacağım ama ordum dağılma. Aman diyeyim, dağılma bak. Daha fazla dağılmamalısın. Hayır. Şimdi şurada bir öfke patlatıyorum kuzucuklarım. İki tane cadı, bu arada ses biraz fazla galiba, onu da kısayım abi. Şöyle bir koruyucu özelliği geldi. Ordumun bir kısmının şu anda arkadaşlar dağıldığını görüyorum ama bence bize problem oluşturacağını zannetmiyorum. Yani en azından kraliçe içeri girseydi evet daha iyi olurdu bizim için ama sağlık olsun, hiç problem değil kardeşim. Şuraları donduruyorum. Hem ilk siyahları hem cehennem kuleleri arkadaşlar. Bakın buralar gerçekten önemli yani. Bunları yaparsanız sizin için büyük bir artı olur. Kardeşim ben şurayı tekrardan konuşamadım. <laughs> Dondurayım arkadaşlar. Ardından ise bak şurada yetilerin bayağı kalabalık ve yoğun olduğunu görüyorum arkadaşlar. Hemen oraya bir öfke daha patlattım. Kardeşim şuraya 4 tane okçumu bırakayım. 3 tane bıraktım. Diğerini nereye bıraksam şöyle bırakabilirim bence. Süreden ne kadar avantajlı olursak kârdır arkadaşlar. Yani görmüş olduğunuz üzere 2 tane hero'mu içeriye sokamadım. Beceriksizliğim tuttu. Ancak buna rağmen çatır çutur kardeşim 1-3 yıldız geldi diyebilirim. Bak süper okçular inanılmaz marifetli. Yani gerçekten hanım hanımcık kızlar arkadaşlar. Kraliçenin yavruları. Onlara güvenin. Kesinlikle <laughs> kesinlikle rahat bir şekilde üçlük atıyorsunuz. Ama tabii ki şunu söyleyeyim peşin peşin.
Yetileri de içeri sokamasaydım 3 yıldız muhtemelen gelmezdi arkadaşlar. Yani hero'ları sokamadım eyvallah ama yetilerin hepsini soktum görmüş olduğunuz üzere. Eğer ki onları da sokamazsanız 3 yıldız alamazsınız abi. Peşin peşin söyleyeyim. Bu arada bu hesabımız da iyice kudurdu arkadaşlar. Ganimetler ağzına kadar dolu. Görmüş olduğunuz üzere kitabımız, çekicimiz var kardeşim. Yakın zamanda da harika bir 13'e geçiş videosu patlatırım arkadaşlar. Ordumun hazır olduğunu görüyorum. Hemen bir eğitim iksiri patlatıyorum. Eğitim iksiri diyorum, tövbe tövbe. Hatta patlatalım mı eğitim iksiri? Yok. Yeşil taşıma kıyamam. Cimriliğim tuttu. Biz klan kalemizi dolduralım başkent altınıyla. Bir eşleşme arayışına daha geçelim. Bu sırada da sohbet edelim arkadaşlar sizlere ama sohbet edecektim ama güzel bir köy buldum. Buranın kraliçesi inşaatta, saldıramam. Arkadaşlar videolardan memnun musunuz? Nasıl? Güzel mi? Keyifli mi? Eğleniyor muyuz? Bunları lütfen yorumlarda belirtin. Bakın ben her zaman söylerim sizlere. Her türlü eleştiriye açığım ben. Saygısızlık olmadığı sürece arkadaşlar. Beni kötü yönde eleştirebilirsiniz. Şuralardan hoşlanmıyorum diyebilirsiniz. Yani herkes överse beni arkadaşlar, ben ilerleme kaydedemem. Ben yol kaydedemem. Pohpohlanırsan devamlı kardeşim ilerleme kaydedemezsin. Burada güzelmiş de bunun da cehennemleri falan çok düşük be kanka. Arkadaşlar duvarının belediye binası 11'den kaldığına bakmayın. Cehennem kuleleri, XI'ları basılmış sağlam bir köy gerçekten de ve buraya çökmek istiyorum. Şimdi çok dikkatli olmamız gerekiyor arkadaşlar. Merkeze girdiğimizde ordumuz çok hızlı bir şekilde eriyebilir. Büyülerimizi çok hızlı ve çok mantıklı kullanmamız gerekiyor. Şöyle bir baktım kardeşim nereden girelim diye. Hemen şöyle bir bakıyorum. Arkadaşlar cehennemi de dışarıdaymış elemanın ya. Şimdi onu görmedim ben. Haksızlık olmasın diye normalde buradan girecektim ama aşağıdan gireceğim arkadaşlar. Hemen şuradan iki tane bir yetimi atıyorum efendim. Tamam mı? Şuradan bir tane at. Tomruğumu gönderdim. Hızlı bir şekilde diğer yetilerimi gönderiyorum arkadaşlar. Ardından şöyle süper okçularımı gönderdim. İki tane cadı, barbar kral, kraliçe ve büyük koruyucuyu gönderdim gitti efendim. Haydi bakalım. Sağlam bir giriş yapacağız inşallah bu sefer. Ordumuz dağılmazsa tabii ki. Evet şu anda görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar içeriye tam olarak girişi gerçekleşiyor. Evet bu arada büyülerimi eksik almışım, farkında mısınız? Evet şu an ben onun yeni farkına vardım arkadaşlar. Belediye binası insin, koruyucunun özelliğine öyle basacağım canlarım. Şimdi bastım koruyucunun özelliğine. Görmüş olduğunuz üzere belediye binasının hasarından da kaçındım o bölgede. Bence çok mantıklı oldu. Hemen bir öfke daha patlatıyorum arkadaşlar. Abi çok güzel, çok kıyak bir giriş yaptık. İnanın ki yani 3 yıldız alamama gibi ihtimalimizin pek olduğunu düşünmüyorum. Bir öfke daha patlattım canlarım. Evet evet evet, işte böyle bebeğim, işte böyle. Yetilerimiz bile hayatta bu arada. Bak şimdi onlar yavaş yavaş öldükçe yetimitlerle daha kontrollü bir saldırı gerçekleştirmiş olacağız. Bu arada köşedeki cehennem kulesi de görmüş olduğunuz üzere şu an bize sıkıntı yaratmaya başlıyor arkadaşlar ufak ufak ama teklide olduğu için pek can sıkıcı olmayacak canlarım benim. Zaten sağdan da kırmış kraliçemiz yardırıyor. Allah, yetimitler duman etti gerçekten. Bizim için bir kolay 3 yıldız diyebilir miyiz? Bence diyebiliriz. Bir tane de öfke büyüsü arttırdım.
İskelet büyüsüz arkadaşlar rahat bir şekilde üçledik. Ben gerçekten keyif alıyorum. Bakın her zaman söylüyorum sizlere. Kara saldırılarıyla saldırırsanız çok daha strateji alanında genişlersiniz arkadaşlar. Tabii ki tazı balonu hariç tutuyorum burada. Çünkü tazı balon da gerçekten de son derece kutsal bir saldırı taktiğidir bana göre. Evet. Şimdi kolay bir şekilde üçledik. Orada, bu arada depolarımız da hakikaten doldu taştı be kardeşim. Allah'ım yarabbim. Bakalım ordu kombinasyonumuz tekrar kalktı mı abi? Hemen şöyle iskelet büyüsü almayacağım. Gayet beğendim arkadaşlar. Öfkeyle dondurmayla da idare edilebiliyor. Bu arada sizler yarasa ile de kombine edebilirsiniz. Yani büyü kombinasyonu tamamıyla sizin hayal gücünüze bağlı diyebilirim arkadaşlar. Bu arada ne görüyorum ya? Birlik savaşı mı patlatsak acaba? Bakayım bir rakibe. Dur bakayım bir dakika. Neredeyim? Rakip eğer güçlüyse dalacağım. Yok, güçsüz rakip, yukarılardan saldırılmayan yer varsa ona daldıracağım arkadaşlar. Bir saniye şöyle bakalım. Bizim neydi arkadaşımızın adı? Oğuzhan'ın rakibi. Yani buraya süper okçu gitmez, takdir edersiniz ki. Tam bir ring düzeni arkadaşlar. Ama gidebilir ya. Tekli çünkü cehennem kuleleri. Dalsam mı sizce? Vallahi bir hafif bir şeyde kaldım. Bir tereddütte kaldım. Bayağı çünkü tuzaklı. Şimdi burada mesela koruyucunun özelliğini girişte kullandın ya. Bütün ağır savunmalar dağınık ve şurada bomba kuleleri var. Muhtemelen yetiler ve süper okçular bayağı patlayabilir. Neyse kardeşim, bahane bulmaya gerek yok. Şöyle ordumuzu bir taşlayalım arkadaşlar. Bu arada iskelet büyülerimiz de gelmiş. Gayet güzel. Ordumuzda ne eksik? Her şey tamam görünüyor. Allah Allah. Eksik bir şey var gibi hissettim sanki az önce. Tamam. Şöyle geldim. Son kere daha bakıyorum arkadaşlar. Saldır dedim. Haydi bismillah. Ulan ne var arkadaşlar? 4 tane iskelet büyüsü almışız. Tamam ya, problem değil. Hatta işimize gelebilir. Neden diyecek olursanız tekli cehennem kuleleri çok dağınık olduğu için arkadaşlar işimize de gelebilir. Zaten 3 yıldız alamazsak da sıkıntı yok. Şu an yan klandaki lige saldırıyorum dostlarım. O yüzden lig kesin atlayacağımızı bildiğim için problem oluşturmayacağım. Bir yeti buradan canlarım. Bir yeti buradan. Diğer yetilerimi şu şekilde gönderdim. Hemen tomruğumu gönderdim canlarım benim. Ardından ise süper okçularımı şu şekilde dağınık tempoda gönderdim. Allah, ordu dağılmasın. Bak bu ordu dağılırsa kafayı yedirtirsiniz bana. Vallahi yedirtirsiniz, dağılıyor abi. Abi ordu dağılıyor, help me. Help me, 3 yıldızı kaçıracağız. Bir kişi de izliyor, klana rezil olduk. Allah kahretmesin. Dur bakayım. Dur. Bir öfke şurada patlatalım. Bir öfke şurada patlatalım canlarım benim. İskelet büyüsü patlatıyorum şurada. Bir koruyucu özelliği gelsin. Ulan hadi 3 yıldızı kapalım. Vallahi rezil oluruz yoksa bak. Şurada bir iskelet büyüsü patlatıyorum arkadaşlar. Ulan o tekli inecek gibi ha sanki. Öyle hissediyorum. Bir dakika. Şöyle bir dondurma atalım. Belki oradaki şeyler indirir. Tamam. Abi barbar kral ölmesin. Dur. Bismillahirrahmanirrahim. Dur bakayım. Şunu şöyle patlat. Bir tane öfke patlat.
Görüyorsun değil mi teklinin bana yarattığı sıkıntıyı abi? İşte tekli. Psikopat bir yaratık. Gerçekten öyle. Şimdi dur. Dur alacağız dur. Abi tekliyi indiremedim. Kafayı yiyeceğim. Psikolojim bozuldu bak gene. Size diyeceğiniz Mete'nin iki de ana bu tekli de inmemiş. Allah kahretmesin. Vallahi teklemekte kalmayak bak. Rezil olurum. Şşş. Kraliçe. Özelliğiyle beraber şu belediyeyi al, tamam mı uzun benim? Dur bakayım bir. Dondurmamı ve öfkemi oraya saklamayı düşünüyorum. Arkadaşlar 3 gelebilir bu arada. Yani abi süper okçularımızı kepaze etti. Kepaze etti. 3 tane yetim var. Onlara bir tık güveniyorum diyebilirim arkadaşlar. İnşallah benim yüzümü kara çıkartmazlar. Şimdi tabii bunlar 2 saat duvarla oyalanacak değil mi? Aynen öyle. Kraliçenin gittiği kırdığı duvara bak. Aslında şu yapay zekaya biraz akıl getirseler çok güzel olur. Şuradan dolansa cuk diye içeri girecek. Neyse. Sıkıntı yok. Girdi arkadaşlar şu anda. Şöyle bir dondurma patlatayım bakayım. Evet, belediyeyi kolay bir şekilde alacağız. Haydi haydi. Ağlamak istiyorum hadi. Hemen bir kraliçe özelliği. Tamam, buradaki tekniğindi. Vallahi 3 yıldız gelebilir. Abi geldi mi? Tamam. Gelecek bu arada. Şurada bir iskelet büyüsü patlatıyorum arkadaşlar. Çok mu erken patlattım? Olabilir. Şurada bir öfke patlatayım. Bir kraliçe kudursun abi. Tamam geldi arkadaşlar 3 yıldız. Vallahi dedim bir an 3 yıldız gelmiyor dedim ama koparttık arkadaşlar bir şekilde 3 yıldızı. İşte yani aslında benim size bu videoları çekmemdeki en büyük amaç şu. Savaşınız kötü gidiyor olabilir arkadaşlar. 3 tane plan yaparsın atıyorum. B planın, C planın her türlü olacak, anladınız mı? Savaşı bir şekilde yönlendirmen gerekiyor. Bu yüzden iskelet büyüsüyle kombine edip işte dondurma büyüsü, yarasa büyüsüyle kombinasyon yaparsanız bu plan sayınız daha da çok artıyor. A, B, C planlarınız daha da çok artıyor. O yüzden elinizi korkak alıştırmayın. Bu iskelet büyüsü, yarasa büyüsülere kesinlikle şans verin diyorum arkadaşlar. Yavaştan da videomun sonuna geliyorum. Umarım eğlenmişsinizdir canlarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.